Yeniden merhabalar arkadaşlar. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve bu oyuna ben daha yeni başladım. Aslında video yani video çekerek başlamıştım ama Mobizen beni yarı yolda bıraktı. Oo, bir dakika, şuradan kutumuzu açalım hemen. Savaş kutusu. Açtım. Ve ne geldi? Vay! Ben bu karakterle hiç oynamadım. Bunu biliyor musunuz? Gerçekten hiç oynamadım. Savaşçılardan Barley oyn Barley'miş adı. Aa, adı çok güzelmiş. Evet. Adını unuttum oyna. Ee, Brawl Stars oyunumuza başlayalım. Sarı düğmeye söksü. Adımız Macera Kent bu arada. Bakın biz buradayız. Yeşiliz. Okla gösteriliyoruz zaten. Benim varmış. Geldim. Evet, bu karakterle oynamayı öğrenmem gerekiyor. <laughs> Manuel Pro yapıyor. Ne? Ne? Ben hiçbir şey anlamadım bu karakterden. Bir daha bunu oynamayacağım. Ne takım geri sayım mı? Robotik sesle diyor. Aa, on dört. Evet, ben hiç oynayamadım ve ben ee, bir daha bu olmayacağım. Evet. Seni sevmedim Barley. Çıkış. Seni sevmedim Barley. <laughs> Barley değil mi? Evet. Seni sevmedim Barley. Ben Nita ile oynayacağım. Nita çok iyi. Heh. Nita.
Ay, çok güzel söylüyorum. Aha, ha. He. He. Direkt altıda da altı oluyor. Aa, konuşamıyorum. altıda altı oluyor direkt. Aa, Sofya'ymış benim adı. Sofya benim. Ha, bak, ha, hepsinden var şu anda. Allah. Çok kötü başlayış yaptım. Nasıl ölebilirim? Hmm, bizimkiler beş, onlar bir. Öbür, biri de benden aldılar. Karakter çok iyi atış yapamıyor. Yani sekiz tanesi bende. Ben kaçıyorum. Allah Allah. Vuramadım ya. Tüh. Devam. Bu arada çok konuşmuyorum. Heyecanlanıyorum çünkü. Ha, üç olduk. Teşekkürler. Tekrar başlayalım. Ay, hiç yapamıyorum o sesi. Huh. Ha, yüzde yüz. Asa, a, asa. Asa la la la, asa la la la. Macera kent asa la la la. Vay. Ne kimde la la la. La la la. Yo, bunda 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 bunda. Şunu alayım. Ha, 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 ha. Nerede nerede nerede? Aa. İyi. Gel buraya. Evet, ileride da değiştireceğim bak. Az önce değiştirmeyi unuttum. Ya. Ben ölünür mü?
Bekle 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 bekle. Hiç iyi oynayamıyorum bu karakterle. Öldüm ben, benim şeylerimi alın. <laughs> Oo, onlar dokuz olmuş. Bir dakika. Kimde o, o şeyi hepsi? yedi tanesi bunda. Ya. Vuramadım. Aa, ilk defa kaybettim şu anda. Evet, Nala'yla oynayamıyormuşum. Onu öğrendim. Ben savaşçılar seç. Ee, orada ne varmış? Ne? Ha şu on zümrüt. Zümrüt mü ne bu? Elmasmış. Zümrüte benziyor. <laughs> Rengini farklı yapmışlar. Neyse evet. Şimdi işte ben bizim takım kazanacak ve tüm elmasları ben toplamaya çalışacağım. Ee, evet. Birisinin adı bıdı bıdı bıdı, ötekininsi Lorizat. Ne ne okuyamadım, anlamadım. Ne? Lorizant. Ha, Lorizant. Lorizant mı? Ne o? V mi Y mi? Ya biz sal abicim. Ya biz salın. Hepsi pişti. Ya dört ne ara oldunuz siz? İşte ya bunu almadı bu şey salak. Hadi ben alacağım. Nerede? Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Siz de dördü. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hani hani. Ölemem ben, ölemem ben, ölemem şu anda. Beş, Ölüyorum, beni koruyun. Hayır, internet gitme. Yedisi de bende. Nasıl iş?
Ölmedim. Evet. İyi, ben konuşmuyorum ama arkadaşlar dağılıyorum. Evet, şu anda kesinlikle dağıldığımı şey yapıyorum, kabul ediyorum. Ama demedim mi? Bu sefer neredeyse hepsini ben toplayacağım demedim mi? Demedim mi? Evet, tekrar başlıyorum. Bu sefer konuşacağım. Evet. Hmm, macera kent Arthur, aa, Arthur. Arthur Weasley. Arthur ve Japonca mı yazdım? Ne yaptım? Oy. Ay yani ha. O iki tanesi düzde. Şu şey nasıl doluyor? Ya bana vuruyorlar. Hayır, onu ben alacağım. Nerede? Heh, öldüm, aferin. İki tanesini bizden aldılar zaten. Doğmama izin verin. Arthur orada. Elmasımı alsanıza ya. Canım takım arkadaşlarım. Elmasımızı al, elmasımı alsanıza. Ha, kaç, ka, çoğunluk kaçtı. Onda hiç yok, onda hiç yok, onda. Aha, beşi de bunda. Ya ölmeyecektim ya. Altı oldu. Altı da bir tanesinde bak. Şu şey tamamsın, şu ölümcül direkt ona saldıracak. Alsanız, alsanız Arthur, Arthur, Arthur alın, Arthur alın, Arthur. Şimdi ikinize vermem ben bu yükü. Kaçsana kızım. Kaç, kaç. Lan kaç. Ya ölürsem var ya. Aha aha. on yedisi de bende ya. Arkadaşlar on yedisi de bende.
Oh. Benle kazanlar on yedisi de bende vallahi. İşte bu macera kentin zaferidir. Seviye iki yirmi dört kupam var. Ama yıldız oyuncu değilim. Neden? Tüm şeyler, kupalar bendeydi. Neden? Çıkış. Evet, şarjım bitiyormuş. Onu öğrendim. Son turumuzu oynuyoruz ve bu video burada bitiyor. Ve bu turda da hem konuşacağım hem de bizim takım kazanacak ve elmasların hepsini neredeyse ben toplayacağım. Dondum, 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 dondum. Donuyorum. Nedir bu? Nedir bu? Nedir? Bu nedir? Ay, canım yok. Bunun canı kaldı mı? Öldüm. Çok güzel. Çok güzel aldım. Evet, öyleyiz. Elmas olan hanginiz? Hiçbirinizde elmas yok mu? Oo, hiçbir, hiçbirinde elmas yok. Bunlar bir elmas toplasın. Ya yanlış şeyi kullandım ya. Oo, bizimkiler yedi tane toplamış. Onlar sıfır, bizim dokuz. Çabuk, benim bir sürü toplamam lazım şu andan itibaren. Aha, kimde on tane olan kimde sekiz, dokuz, on. Ah. Ölme, ölme sakın ölme. Eğer ölürsen var ya seni gebertirim dokuz. <gasps> Hayır. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ya aman Allah'ım on birler. Oh. Nerede, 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 nerede? Nerede onlar? Oh, onlar ölmüş. Ben de öldüm. dokuz. <gasps> Altıyız biz, onlar dokuz. Çabuk çabuk. Biz nasıl, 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 kimde, kimde o, kimde, kimde? Nasıl ya? Tam öldü ya, nasıl ya? Tam öldü arkadaşlar. Nasıl ya? Hepimiz aynıyız yalnız.
Ah. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hiç mutlulanma. Senin adın neydi? Shelly, hiç mutlu olma. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoş bir dakika. Hoşça kalın. Moy. Videoyu kapatamıyorum. Hoşça.